Her yer yolsuzluk.
Her yer hırsızlık, her yer yolsuzluk. Her yer hırsızlık, her yer yolsuzluk.
Saray düzeni, yoksulluk düzeni.
Saray düzeni, yoksulluk düzeni. Saray düzeni, yoksulluk düzeni.
Halkın sırtından inin, zamlar geri alınsın. Seçimlerin bitmesiyle iğneden ipliğe, tuvalet kağıdından ekmeğe zam gelmeyen hiçbir ürün kalmadı. Maaşlara yapılan artışlar daha elimize geçmeden buharlaştı. Her yeni güne daha da yoksullaşarak uyanıyoruz. En temel yaşamsal ihtiyaç malzemeleri, gıda ve hijyen ürünleri dahi bizler için bir lüks haline geldi. Büyük sermaye gruplarına sürekli vergi afları, kıyak ihaleler sağlanırken akaryakıt istasyonları vergi dairesine, cep telefonları 4 farklı vergi kalemiyle mobil vergi dairesine çevrilmiş durumda. Kullanmadığımız havalimanlarının, köprülerin, yolların vergileri her gün cebimizden çıkmaya devam ediyor. Asgari ücrete dahi vergi uygulayan sistem yüzünden çocuklarımız sağlıklı beslenemiyor. Bizleri şükretme fetvaları verilirken bir avuç asalak zenginliğine zenginlik katmaya devam ediyor. Geldiğimiz noktada çocuklarımızın iyi bir eğitim almasını sağlamak imkansız bir hale gelmiştir. Üniversite öğrencisi kardeşlerimiz yarı zamanlı öğrenci, tam zamanlı çalışan olarak hayatlarının en güzel günlerini köle gibi yaşamak zorunda bırakılmıştır. Emekli maaşları bırakın yoksulluk sınırını, açlık sınırının altına düşmüştür. Ülkemiz dünya çalışma saatleri ortalamasında en üst sıralarda yer alıp emek sömürüsünde rekorlar kırarken gelir gider adaletsizliği ise her geçen gün her saat başı artmakta. Bizler her sabah daha da yoksullaşarak bir ülkeye uyanmaktayız.
Saray harcıyor, halk ödüyor.
Saray harcıyor, halk ödüyor. Saray harcıyor, halk ödüyor.
Ancak unutmamalıyız ki ülkemizi emeğiyle var edenler bizleriz. Zam furyasına, iş yerinde yaşadığımız sıkıntılara, işsizliğe, geleceksizliğe karşı bir araya gelmek zorundayız.
Onlar bir avuç ama örgütlü bir toplam. Biz de milyonlar olarak emeğimizi ve haklarımıza sahip çıkmalıyız. İnsanca bir yaşam bir arada vereceğimiz bir mücadeleyle mümkün ve ancak o şekilde kaçınılmaz olacaktır. Türkiye İşçi Partisi, yani emeğiyle geçinenlerin partisi, yani senin partin, bizi sömüren asalak sürüsüyle mücadelesini kararlılıkla sürdürmeye devam ediyor ve devam edecek. Gel bu mücadeleyi birlikte verelim. Bizden çaldıklarını birlikte geri alalım. Zamlar geri alınsın, servet vergisi uygulansın, vergiler tabana değil tavana yayılsın. Türkiye İşçi Partisi İstanbul İl Örgütü.